بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. قرآن كريم ازاب سورة سنين يرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم örneğinizdir bize buyuruyor. Hatta öyle buyuruyor ki Allah'ı arayanlar için ve gerçekten ahiret gününden korkanlar için ve Allah'ı zikretmek diye bir derdi olanlar için Resulullah örneğinizdir buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikat bu. Resulullah yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem örneğimizdir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ En güzel örnek odur. Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alacak. Ama hangi açıdan örnek alacağız? Bunun başlıklarını şu şekilde açabilir her şeyden önce onun ibadet heyecanını örnek alacağız. Allah celle celaluhu onu örnek alacaksınız Allah'ı arıyorsanız buyuruyor. Ahiret derdiniz varsa onu örnek alacaksınız. Dönüp bakıyoruz örnek alınacak. En önemli başlık ibadeti. Namaz heyecanı mesela hayatı namaza yönlendirmiş. Adeta namaz, bütün kavşakların çıktığı merkez. Müslüman, sözle eli sünnet olamıyor. Peygamber sevgisi sözle olup bitmiyor. Allah örnek alın buyuruyor Celle Celaluhu. Nerede örnek alacağız? İbadette. İşte namaz o ibadetlerden biri. Tesbih yapıyor, istiğfar yapıyor. Bunların hepsi ibadet dediğimiz her şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnekli olacak. Sadece öğlen namazını dört, re bak, dört rekat kılıp bitirmek örnek almak için yetiyor mu? Yetmiyor. Onun bir de heyecanı, namaza bağlılığı, namazı önemseyişi ve öncelleyişi örnek alınacak. Bir başka örneklik konu ahlakıdır. Sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını da örnek almak zorundayız. Medine'de asırlar öncesi diye bir kenara bırakamayız onun ahlakını. Haya yani utanma hissi sallallahu aleyhi ve sellemin kesinlikle örnek alınacak. Merhameti, şefkati örnek alınacak. Mesela namaz kıldırıyor, ee, namaz kıldırırken mescitte bir çocuk ağlıyor. Çocuk bu ağlıyor. Bir sahife diyelim zamm-ı sure okuyacaktı. Bir satır okuyor, rükû'ya gidiyor. Herkes şaşırıyor tabi. Yatsı namazında bu bir sayfa okurdu diyor. Niye az okudu? Gerekçesini açıklıyor. Diyor ki bir çocuk sesi duydum. Muhakkak o çocuğun annesi de mescittedir. Annesi çocuğunun ağlamasını duymuştur. Namazı bozamayacak. Ama çocuğu için üzülecek kadın üzülmesin diye namazı kısa kestim buyuruyor. Bu merhamet işte. Bu merhamet. Baba, anne, öğretmen, siyasetçi, fabrikatör, herkes bunu örnek alırsak Allah'ın razı olacağı bir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden gidiyoruz demektir. Sadece sakal örnek almak için yetmiyor. Bir merhamet, bir şefkat, bir acıma hissi, insanlık genlerimizi dolduracak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benzemiş olalım. Mesela affediciliği, yoğun affediciliği, müthiş bir örnek alınması gereken yumuşak, affeden, yok kabul eden, amcasını parça parça eden katille sadece 4 sene sonra yüzleşip onu affeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem bu örnek alınacak. Tevazu Meczup bir kadın, gel sana bir şey söyleyeceğim diyor, gidiyor onun ne diyeceğini dinliyor. Köle, kim olursa olsun oturup sofrasında beraber yiyor. Sümükleri akan bir çocuk, sofrada kaldırtmıyor onu, oturuyor. Kadın ayırmıyor, erkek ayırmıyor. Yaşlıydı, gençti bakmıyor. Bir dizine nur tobu gibi torunu Hüseyin'i oturtuyor, öbür dizine kapkara çocuk, Üsame'yi oturturuyor Veya filanca sahibi oturtuyor. Filanca çocuğu oturtuyor. Bu onun ne kadar mütevazi olduğunu gösteriyor. Onun ümmetinden olmak bu tevazu sahibi olmayı gerektiriyor. Örnek çünkü. Bakıyoruz şecaat var. İş ciddiye binince, ortam savaş ortamı olunca asla ve kat'a gevşemiyor. En ciddi o oluyor. Yiğit adamlar onun etrafına sığınmak zorunda kalıyorlar. Bakıyoruz ikramı üstü. Bir insan on küsür sene önce ölmüş karısının Hatice anamız, Allah anha, arkadaşının hatırasını canlı tutuyor. Evine bir et geldiğinde Hatice'nin filanca arkadaşına bundan götürün diyor. Hatice öleli kaç sene olmuş. İkram var, vefa var sallallahu aleyhi ve sellem. Örnek ama bunlar. Dinleyelim, böyle şiir okuyalım, insanlara konferans verelim diye değil, öyle olalım diye bunlar. Ve Allah'tan korkuda eşsiz bir örnek. Allah'tan en çok korkanız, korkanınız benim buyuruyor. Dünyaya tenezzülsüzlüğü zühdünde eşsiz bir örnek. Allah'ın sözüne güvenmede Allah dediyse olur bu demede Allah'ın vaadine güvenmede eşsiz bir örnek. İnsanların kabalıklarına karşı sabır etmekte, insanların eziyetlerine dayanmakta eşsiz bir örnek. Çok istiğfar, çok zikir yapmasında eşsiz bir örnek. Uyku nimetini değerlendirmede eşsiz bir örnek. Konuşma tarzında yumuşak gereken yerde yumuşak, ciddiyet gereken yerde ciddiyet, sözün gerektirdiği tarzda konuşmada, edebi konuşmada düzgün konuşmada, imla kurallarına uygun konuşmada müthiş bir örnek. Ehli sünnet olmak onu her alanda örnek almayı gerektiriyor. Bu örneklerden örnekler zikretmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.